Hızlandırılmış tren kazasında 41 kişi ölmüş, 89 kişi de yaralanmıştı hatırlayacaksınız. İki kez Yargıtay'da bozulan ve 7,5 yıl süren dava bugünkü duruşmada zaman aşımından düşürüldü.
İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi Haydarpaşa Port Projesi'ni onayladı. Proje tamamlandığında Haydarpaşa Garı otel ve alışveriş merkezi olacak. Bir katı ise müzeye çevrilecek.
2020 olimpiyatları İstanbul'da olsa da olmasa da liman buradan kalkıyor, Harem Otogarı kalkıyor ve böylelikle Haydarpaşa Tren Garı bir kültürel tesis olarak kalacak. Tren rayların olduğu yerlerde ise oteller, kongre salonları gibi şehrin birçok anlamda kültürel ve ticari tesisleri oluşacak.
Bir otobüs durağı yer değişecekse bile o otobüs durağını kullananlardan bu sorulacak ve nasıl algılandıkları, nasıl kabul ettikleri kendilerine bilgi olarak aktarılacak.
Niye? Çevreciyiz. Ve bu adımları atıyoruz. Biz çevreciyiz be. Kimse bizimle çevrecilikte yarışamaz.